Selam, ben Xnamgyu. Bugün keşfeti inceleyeceğiz. Hazırsanız ve kanala nok abone olduysanız geçelim ve size üç bana da üçüncü antiserum veriyorum. Cringe olduğunda basınız not, aksi takdirde mutasyon dotka geçirebilirsiniz. Eğer mutasyon geçirseniz notka Peter Parker sorumludur. Ve ilk videomuza geçelim. Abla, bir şey soracağım. Dört böyle pasta mı olur? Bildiğin altın tozu koymuş, ak beynimi gövme sokacak, bu ne oğlum? Bir dahaki video geç. Abi ne yapıyorsun ak antiserum bastım yoksa. Bu hale gelebilirdim. Tövbe yarabbi, sesi kapatım yoksa telif yerdim. Abimizin hesabına da baktım hep böyle. Bir sonraki video. Abla, yıl iki bin yirmi altı kurgu, yapmayın deliriyorum A Q, bu videodan sonra hastaneye doğat kaldırılacağım cringe'den. Sonraki video geç. Abla napıyornak antiserum bastım ölüyordum. Böyle videonun ak mutasyonluk video. Bir de abinin tipine bak. Gülüyorum. Neden deli? Olduğum için mutasyon geçirdim A Q. Bay bey naneyi yedim zaten ortaki, bir daha mutasyon geçirmeyeyim.